Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi birinci İnönü Savaşı'nı e, videosunu çekeceğiz. Birinci İnönü Savaşı altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde iki koldan taarruza geçen Yunan kuvvetleriyle İnönü mevzilerinde savunmada olan Ankara Hükümeti kuvvetleri arasında yapılan muharebedir. altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bire kadar Uşak ve Bursa bölgesinin hazırlıklarını sürdüren Yunanlar, Türk Batı Cephesi birliklerinin Çerkez Ethem Kuvvetleri Tenkil Harekatı ile meşgul olmasına faydalanarak İnönü Eskişehir ikametinde taarruza başladılar. Ee, altı Ocak altı ile dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihi arasında muharebeler, örtme ve emniyet kuvvetleri harekatı şeklinde cereyan etti. İnönü mevzilerinin muharebeler on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde başlamış, Yunan kuvvetlerinin taarruz çıkış hatlarının çekildiği on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihine kadar sürmüştür. Sonuç Yunan ordusu durduruldu. Yunan ordusu kuzeyde İnönü, güneyde Afyon hattı olarak olmak üzere her iki hattan da geri çekildi. Moskova Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan Dostluk Antlaşması, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın kabulü. Okuyun isterseniz kendiniz. Durdurup. Taraflar: Ankara Hükümeti, Yunan Krallığı, komutanları İsmet Bey, ismini okuyamadığım adam. Güçler sekiz buçuk bin asker, elli makinalı tüfek, yirmi sekiz top, üç yüz süvari, on sekiz bin asker, yüz elli ağır makinalı tüfek, elli top, iki yüz süvari, elli bir ölü vermişler, yüz otuz yaralı, doksan beş ölü, yüz seksen üç yaralı, dört iki yüz on bir tutsak. Savaş öncesi İzmir'i işgal eden Yunanlar ileri harekata Mini hattı olarak ifade edilen Ayvalık, Soma, Akhisar, Aydın hattına kadar ulaşmışlar. Taraflar Bursa hattından Yunan Küçük Asya Ordusu kuvvetleri iki kolordu, yedi piyade tümeni ve bir süvariden oluşmaktadır. Yeri, yeri İnönü Eskişehir. Siz okuyabilirsiniz buraları. Yunan kuvvetlerinin Bursa civarında toplanmış olan üçüncü İzmir Kolordusu altı Ocak bin dokuz yüz yirmi bir sabah e, saat yedide Eskişehir genel yönüne iki ana kol halinde taarruza başlamışlardır. Kolordu İzmir Tümeni gün, Kuzey Taarruz Grubu olarak Yenişehir yönünde iki hat üzerinde taarruz etmektedir. Kolordu'nun güney e, taarruz grubu olan Adalar Tümeni ise İnegöl yönünde iki hat halinde harekata başlamıştır. Kolordu'nun büyük bölümü oluşturan tar- bu taarruz grubudur.
Burada yazıyor. Durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Birazdan ikinci İnönü'ye geçeceğiz. Kayıpları okuduk. Sonuçlar Türk tarafı her ne kadar sürekli geri çekilmiş olsa Yunan kuvvetlerinin Eskişehir yönüne ilerlemesini durdurmuş olduklarını ileri sürerek kesin bir zafer olarak tamamlamaklarına, Yunan zaferi ise harekatın zaten sınırlı hedefli olduğunu planı ve planın hedefe ulaştığı gerekçesi bunu reddetmektedir. Bu tartışmalar günümüze kadar sürmektedir. Şimdi ikinci İnönü'ye geçiyoruz. İkinci İnönü Muharebesi yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihleri arasında İnönü yakınlarında gerçekleşen muharebe. Birinci İnönü Muharebesi'nden kazanç sağlayamayan ve Türk kuvvetlerinin güçlenmesine imkan vermeden imhasını sağlamakmış amaç. Ee, Eskişehir ve Afyon stratejik bölgelerini ele geçirmek, Sevr Antlaşması hükümetinin zorla milli hükümeti kabul ettirmek maksadıyla yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü ileri hatta çekilen Bursa bölgeleri, bölgesine çekilen üçüncü Yunan Kolordusu ve Uşak bölgesinde bulunan birinci Yunan Kolordusu Londra konferansına gitmeye hazırlanan Türk temsilcileri daha yoldayken tüm barış kapılarını kapayıp biri Afyonkarahisar'a, diğeri Eskişehir istikametine iki yoldan saldırıyı başlattılar. yirmi üç Mart bir Nisan arasında sürmüş. İnönü, Eskişehir ve Dumlupınar, bir de Kütahya, Kütahya'da olmuş. Kesin Türk zaferi, Yunan ordu, sonuç Yunan ordusunun İnönü mevzilerinden geri çekilmesi, taraflar Ankara Hükümeti, Yunan Krallığı Komutanları İsmet Paşa, Fevzi Paşa, Refet Paşa, bir de bu adam işte Yunanlardan. Burayı ise okuyabilirsiniz. Hmm. Bir dakika. Tuğgeneral İsmet Paşa komutasında birlikler karargahı Eskişehir'de olmak üzere güneyden kuzeye on bir, yirmi dört ve altmış birinci Piyade Tümenleri birinci hatta üçüncü Piyade Tümeni ve birinci Süvari Tugayı örtme görevini mütakip ihtiyadı olacak şekilde İnönü mevzilerine savunma için tertiplendi. Yunan birlikleri muharebenin ilk dört günde çok başarılı olacak. yirmi dört Mart'ta Dumlupınar'ı, yirmi yedi Mart'ta Afyon'u ele geçirdiler. Eskişehir yönüne gelişen Yunan saldırısı ise birinci İnönü Muharebesi'nde takip edilen yoldan ilerlemekteydi. İnönü mev- mevkilerinin çalışmalar yirmi yedi Mart sabahı başladı. Yunan ordusunun ilk günlerde etkili taarruzlar yapması üzerine bu sıkışık anda takviye olmak üzere T B M M'de alınan kararlar doğrultusunda me- Meclis Muhafız Taburu ile birlikte Milli Savunma Neredeydim ben? Milli Savunma Bakanı Fevzi Paşa cepheye gitti. Mevzilerin savunması hiç saat göstermeyen emirlerin son derece kesin davranan cephe komutanı İsmet Paşa'nın Paşa'nın karşı taarruz emriyle düşman güçleri geri çekilmek zorunda kaldılar. Yunan ordusu bu çekiliş sırasında Türk süvarilerinin ısrarlı takipleri sonucunda ağır kayıplar vermiştir. Ee, buna karşılık Yunan ordusunun Güney cephesinde yaptığı taarruz gelişme göstermiş. Afyon'u işgal eden Yunanlar Çay Bova'nın hattına kadar ilerlemişlerdir. Ancak Yunan birlikleri otuz Mart'ta yaptıkları ikinci saldırıda geri püskürtünce güneyde Afyon şehrinde çekilmek durumunda kaldılar. Geri çekilen Yunan ordusuna Türk süvarileri tarafından Yenişehir Ovası'nda kuvvetli bir darbe indirilmiştir. Yunan Mağlubiyeti Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa tarafından bin dokuz yüz yirmi birde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa telegrafla duyurdu. Düşman binlerce ölüsüyle doldurduğu savaş meydanı silahlarımıza bırakmıştır diye çekilen telegrafa Atatürk cevaben siz orada yalnız düşmanın mil, değil milletin makus talihini de yendiniz. İstila altındaki topraklarımızı beraber bütün vatan bugün en ücra köşelerine kadar zaferimizi kutluyor diye yazmıştır. Kayıplar, güçler on beş bin asker, otuz bin asker, iki yüz otuz beş ağır makineli tüfek, yedi yüz yirmi ağır makineli tüfek, elli beş hafif makineli tüfek, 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 üç bin yüz otuz dört hafif makineli tüfek, yüz dört top, iki yüz yirmi top kayıplarda yazıyor. Ben okuyayım. kırk dört subay ve altı yüz otuz yedi er ölü, yüz iki subay ve bin yedi yüz er yaralı, on subay ve bin üç yüz elli dokuz er kayıp ve üç idam edilmiş, toplam üç bin sekiz yüz yetmiş beş kayıplar, elli üç subay ve altı yüz altmış dokuz yaralı, yüz kırk dokuz subay ve iki bin sekiz yüz yetmiş dört er yaralı, dokuz subay ve üç yüz seksen dört er kayıp ve esir dört bin yüz seksen. Bu videomuz arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nın son videosuydu. Herkese iyi dersler.